Ankaralısınız ama eminim var ya çoğunuz Ankara tava hiç görmediniz, yemediniz. Ee, Ankara'da Ankara tava yiyeceğiniz yere getiriyorum bak şimdi. Arkadaki tabelayı görüyorsunuz mu? Ee, bin dokuz yüz doksan üçten beri varmış bunlar kardeş burada. Ya abi ya Ankara tava.
Vallahi.
Tava nerede? <laughs> Şimdi bu haşlama. Bu da tavada olmuyor. Tava derken? Hadi iyisiniz bak. Gene bir zula mekanı ayıktırıyorum size ha. Vallahi.
Ayran açık mı kapalı mı abi?
Kapalı tombul ayran.
O zaman ben zero alayım.
Zero.
Ayrandan zero geçiş de kardeş.
Vallahi gerçekten
<laughs> Ben bir Ankara döneri söyledim. Bir de Ankara tava söyledim. Kurular da bitti. Beğendiniz mi arkadaşlar?
Çok güzel.
Güzel mi? Değil mi? Vallahi çok güzelmiş.
Ben çok beğendim. Allah razı olsun getirenden.
<laughs> Kardeş hiçbir şey kalmamış. <laughs> Maket bıçağıyla mı sıyırdın? Ben bir sürü yağma ayırdım lan. Nasıl ye?
Salata tabağı, salata tabağı sıfır, tertemiz.
Lezzeti yağında abi.
Yağında mı? Diye çektin he?
Adam ne varsa yiyor. Ben de ayıklarım öyle, biliyor musun?